Ben gülüyorum ya. Kükürt bu. Tamam. Kükürtlü su sarı olur. Unutma. Durman gerekiyorsa durur. Vurayım elimi. Merhaba, adım Burak, soyadım Atal. yirmi sekiz yaşındayım. Sabun üreticisiyim. Ee, daha önceden Van Gölü suyuyla yaptığımız sabun rağbet gördüğünden dolayı ben de bu defa Nemrut suyuyla sabun yaptım. Ee, neden Nemrut suyu? Öncelikle bunu da söyleyeyim. Ilı Göl'e dikkat çekmek için. Nemrut bilindiği üzere dünyada ikinci büyük, Türkiye'de ise birinci büyük göller, krater göllerindendir. Ee, Nemrut e, Ilıgöl suyuyla sabun yapmamın sebeplerinden bir tanesi de elli ve altmış derece arası e, sıcaklığı gördüğünden dolayı su e, mineralleri yükseliyor. Minerallerinin yükselmesinden dolayı da cilt hastalıklarına iyi geliyor. Örneğin mesela suyumuzun sarı olmasının sebeplerinden bir tanesi de doğal kükürt olduğundan dolayı suyumuz sarı. Doğal kükürdün faydaları da e, cilt hastalıklarına iyi geliyor. Örneğin bir yağlı cilde, kuru cilde, yağlı cilde, sivilceye, E, yüze iyi geliyor ve uyuza da iyi geldiği kükürdün söylenmekte. E, biz de bunu yapıyoruz. Geri rağbet aldığımızdan dolayı bu e, suyla yapımına da devam edeceğiz sabunun. Araştırmalarıma göre Nemrut Krater e, Gölü ile sabun yapan ilk kişiyim ben.
Sıcak suyu tercih etmenizin sebebi neydi?
Sıcak suyu tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi minerallerinin fazla olması. Sıcak oldukça minerali de fazlalaşıyor. Mineral fazlalaştıkça da e, cilt hastalıklarına iyi geliyor. Özellikle uyuz, yağlı ciltler, sivilceye birebir bu suyumuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Böyle bir mirasın Tatvan'da olduğuna e, dair ilgi çekmek için e, böyle bir suyla, e, Nemrut suyuyla sabun yapıyorum. E, ayrıyeten böyle bir suyun çevre tarafından e, bize çok iyi geldiğini söyledikleri için e, bu suyu tercih ettik. Bazı hastalıklara iyi geldiğinden dolayı bir de yapıyorum. Öncelikle bu suyu alıyorum. Aldıktan sonra bunu süzgeçten geçiyorum. Suyun pH'ını he- henüz ölçmedim. sekiz gibi mi yedi buçuk sekiz gibi pH değeri var. Bu artık e, kullandığımız e, saf zeytinyağıyla tepkimeye girmesine bağlı. Sabunun bazı sabunlar vardır üç saatte oluyor. Bazı sabunlar vardır suyun derecesine göre dört beş saatte oluyor. Suyun distile olması gerekiyor ama temiz bir su olduğundan dolayı biz bununla sabunu yapıyoruz. iki üç saat karıştırdıktan sonra sabunumuzu kalıplara döküyoruz. iki hafta bekletildikten sonra da müşterilerimize hali hazırda bulunuyoruz. Amacım, amaçlarımdan bir tanesi de bunu krater, Nemrut Krater Gölü ile yurt dışına pazarlamak. Aynı zamanda da tüm dünyaya duyurmak. Sabunumun adı da krater sabunu olarak bıraktım. E, cildim hassas olduğundan dolayı ilk e, sabunu kendimde deniyorum. Kendime zarar görmediğim sürece de sonra arkadaş ve akranlarıma kullandırtıyorum. Sonra da tüm e, Türkiye'ye yayıyorum sabunumu. Gireriz. Beş. Tek tek kalıplara basacağız şimdi. Pasta kalıpları gibi olacak. Dilerseniz hani doğal kükürt. Ee, yine de sabunun rengi değişmiyor. Doğal sabun her zaman şu renkte kalıyor. Ama içine sarı boya atarsan sararır. Kükürtlü sabun.
Belki de ben.